Edinilen bilgiye göre kısa süre önce eşinden ayrılarak eve dönen kız kardeşi Ayşegül Biçer'le başka erkeklerle görüştüğü gerekçesiyle tartışan Mutlu Yılmaz, eline geçirdiği bıçakla kız kardeşine saldırdı. Kardeşini 3 bıçak darbesiyle öldüren Yılmaz, bu defa araya giren annesi Saime Yılmaz'a saldırdı. Olayı duyan komşuları polisi aradı. Yaralı olan anne Saime Yılmaz, kısa sürede olay yerine gelen ambulansla Burhaniye Devlet Hastanesi'ne kaldırılmak istenirken yolda öldü. Ayşegül Biçer'in aldığı 3 bıçak darbesi sonucunda kan kaybından hayatını kaybettiği belirlenirken anne Saime Yılmaz'ın ise 9 bıçak darbesine maruz kaldığı öğrenildi. Olaydan sonra ilçe emniyet müdürlüğüne giderek teslim olan Mutlu Yılmaz gözaltına alınırken anne ve kızın cenazeleri de Burhaniye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olay yerine gelen Burhaniye Cumhuriyet Savcısı inceleme yaptı. Olayda yaşamını yitiren anne ve kızın cenazelerinin otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderileceği öğrenildi. Karısının ve kızının yaralı olduğunu sanan baba Mehmet Ali Yılmaz, evlerinin bahçesine cenaze aracı girdiği sırada kim öldü ki diye sorarak sinir krizi geçirdi.
Sen gel böyle. Dayıcım yok bir şey, tamam gel sen.
Zanlı Mutlu Yılmaz'ın Bahçelievler Mahallesi'nde yaklaşık 10 yıl önce bir düğünde tartıştığı kişiyi bıçakla öldürdüğü ve 1,5 yıl önce hapisten çıktığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.